Balığa bak nasıl gidiyor bak. <laughs>
Ya geçen yavrusuyla çıkmış buradan taşın üstünde. Nasıl geziyorlar şuradan duvarın dibinden. Sonra bir tanesi düştü. Ben de şurada oltanın orada oturuyorum. Yüzdü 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 çıktı manyak. Direkt benim üstüme geliyor ha. Şu kadar kalmıştı böyle. Bir vurdum ayağımı yere. Öyle gitti. Çekinmiyor.
Çok güzel yüzüyorlar suda ha.
Acayip yüzüyor. Hiç çekinmiyor da. Bismillah. Biz de su üstü oyunları yaparız. Berrak su. 1008 basınç. Rüzgar 0. Hafif çırpıntılı. Su üstü yapmaya devam. Şöyle patlat suyun üstünden bir tane ya. Aldım. Gördün mü? Ömer abi. Nasıl patlattı ama suyun üstünden? Oh. Aslanım benim. Oo, bu güzel boy. 45 var. Bak orta iğneye nasıl saldırmış. Oo, eyvallah abi.
Güzel.
Ben burada yok, ben tutamazsın daha.
Aa, yem var orada, istediğin kadar kullan. Abi ben biraz levreye atacağım diye girdim. Onları senin için aldım ben. Kullan. Ölü cansız yem atma. Canlıları at.
Şimdi birazdan telefon geldi mi ben kimse tutamaz beni burada.
Nasıl telefon ya? Bugün pazar, yeter artık.
Çocuklar evde ya.
He. Tamam, evdelerse baksınlar, Allah Allah.
Bak abi. Zaten ablama şikayet etsem tabii.
<laughs>
Diyeceğim besliyorum besliyorum geliyor balıkları yakalıyor.
Bak atladı bir daha aldı. Gördün mü? İnşallah saldırı anını görmüşsündür Ömer abi.
Bak dedi.
Abi 35-40 arası senin. Sana sözüm var. Ama 40'ı geçerse benim, haberin olsun. Ömer abi senin balık geldi. 40 santim mi? 35, 40 değil. Bu senin abim. Torun levrek yesin. Sen yalnız bana fotoğrafçılık yapacaksın. Kurtuluşun yok. Bu ikinci. Arka arkaya ikinci balığı. <clears throat> Bunu sevgili abim Ömer Usta'ya, Ömer abime hediye edeceğim. Attım Ömer abi kovaya. Atan be kovada gide. Giden be. Kafayı iyi herhalde.
Ah. Kefe.
Ağacı orada. Ne abi? Ha yo yo ben yemeyeceğim abi, sağ ol.
Kefe. Vallahi.
Şimdi hemen levreye ben asayım sonra. Şimdi kaçırmayayım onları.
Tamam o zaman peki.
Şimdi birazdan kaçar onlar.
Tamam.
Birazdan kaçar gider. Kaçmadan onların kulağını çeken bir.
Ben çok bilgi çekiyorsun yavaş yavaş.
Abi buna aksiyonunu vermen için biraz öyle. Ama bak.
Vurdu ama.
Aa bu güzel.
Ha, vurdu.
Aldı aldı.
Tamam.
Aldım onu, aldım. Makinenin sarım hızı yavaş. O yüzden hızlı çekebilirim. Oraya gitme, gel.
Hoppa.
Ne yapalım bu be?
Üçüncü balığı. Üçüncü balığı. Hadi bakalım. Üçüncü balığı.
Karıştı be. <laughs> Sağ ol Allah razı olsun.
Biri senin, biri torunum, ona göre. Sonrasını salarım ha. Bak üçü de oynak yokken aldık.
Oynaklar bak.
Oynak yokken üçü de öyle geldi. Şeyde
O da kıyılara geliyor.
tabi. Bir de o sesi duyuyor, peşinden takip ediyor. O bir süre takip eder arkasından. Bak silikonu attık. İki renk farklı yemedi. Saldırmadı. Farklı renk attım. Halbuki o attığımla biliyorsun burada 2-3 tane gene aldım. Aynı renk silikonla ama bu sefer saldırmadı bak. Aynı hayvan. Ah. Geliyor. Nasıl yanmıyor bak. Gel gel. 22. Burada salacık. Bunu salalım değil mi artık? Ömer abi. Yetti gari. Büyüsünler ya.
Belki kimler karıştı ne?
Şu taraftan salalım, öbürlerini kaçırmasın. Aynı yere salarsak kaçırıyor öbürlerini. Haydi bakalım. Daha büyüğün gelsin. Yürü. Çok güzel bir aksiyon var ya. Çok güzel. İstediğin zaman kafayı batır çıkar. Hareketini çok güzel yapıyor.
Ne diyor çekiyor? Sanki çok laf.
Oo, ta oradan aldı. Ömer abi bu güzel. Çok uzaktan aldı, evet. Duvara gitme sakın. Sakın duvara gitme. Sakın duvara girme. Heh. Bu güzel boy. Sağa doğru yardırıyor. Oltayı toplar mı? Gitme oraya, gitme, gel. Bak buraya geldi. Önümüzde. Gel. Tam sınırda.
Ya ben seni
Beşinci balık yarım saat içinde. İğnesini elime batırdı ha. Heh.
Bir de belki yakına düşüyor biliyor musun? Onun için.
He.
Yani uzağa gitmiyor.
İşte abi bu sahteleri atmak için farklı kamışlar kullanıyoruz ya. Uzağa gitmesi için, aksiyonu verebilmesi için. Her kamış makinayla olmuyor.
Evet.
Ondan bak bunlar ince, hafif. Bir de şey, sarım hızları falan bu aksiyonları alabilmesi için. Ama işte belli olmuyor. Yakında da gördüğün gibi alabiliyor hayvan. Ama en sevdiğimiz abi şey bu. Böyle su üstünden avlanmak. 5 oldu arkadaşlar. 5. Bu ne bu? Ömer abi arkanı dönmeye gelmiyor. <laughs> Dostlar 5 oldu. Salacağız. Ufak bunlar. Bunlar büyüsün de bize trofe olarak gelsin inşallah. Dog Walker'ın 5. balığı arkadaşlar. Salacağız. Büyüsün de gelsin. Ava devam. Aradığımız boyutları bulana kadar. Hadi bakalım. Büyüsün de gelsin. Bunlar nereden çıktı abi ya? Daha evvel geliyor muydu hiç bunlar? Evet.
Dostlar bunu da denemek istiyorum. Bu Nirvana sahtenin üretmiş olduğu çok güzel bir sahte. Şöyle göstereyim. Vallahi hayvanlar biraz uzakta, ciddi bir erimi var. Aksiyonu da güzel. Deneyelim bakalım. Oo, süper. Uçuyoruz. Çok güzel aksiyonu var. Güzel wtd aksiyonu yapabilirsiniz bununla. Şöyle de yapabiliriz. Kamışı yukarıya doğru dikip hafifçe zıplatma hareketleri de verebilirsiniz. Batıp çıkma hareketlerini güzel yapıyor. Kafayı aşağı veriyor. Çok güzel. Bunu çantamıza atalım. Bunların çok güzel farklı renkleri var. Birkaç tane rengi daha var. Onları da göstereceğim size. Daha sonra İnşallah balık da alabiliriz. Deneyeceğiz.